Evet, boş olan yerlere geçelim arkadaşlar. İlerleyin. Buyurun arkadaşlar. Boş yerlere oturalım. Kütüphanenin tanıtımını yapacağız. Kütüphane nedir? Nasıl bir tarihsel süreç içerisinde günümüzdeki halini almıştır? Bunları öğreneceğiz. Uzak köylere, yerleşim yerlerine gidip oradaki çocukların kitap okuması için tasarlandı ve hazırlandı. İçindeki kitaplar Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kütüphanesinden temin edildi ve bu araç bu şekilde kitaplarla dolduruldu, süslendi. Hepimiz biliyoruz kitabın ne kadar önemli olduğunu hayatımızda. Zira ne öğreniyorsak ve bize ne öğretiyorsa hocalarımız, hepimiz kitaplardan öğreniyoruz. Onlar da bize öğrettiklerini kitaplardan öğretiyorlar. Cildi olan, sayfaları olan kaplı bir kitapla değil de genelde taş tabletlerle saklarlardı bilgilerini.
Yapılır.
Yani taş tabletlerin üzerine çiviyle kazınan yazılardan bahsediyorum. Tek bir tablet. 2022 yıl geri gidelim. Sıfır yılına geldik.
Evet.
Sıfır yılından da 2500 yıl geriye gittiğimizde milattan önce 2500 yılına gitmiş oluyoruz. Yani bundan tam 4522 milattan önce 2500 yılında kurulmuş olan bu kütüphane halk için değildi. Yani halk giremezdi o kütüphanelere. Roma İmparatoru Jules Caesar, ünlü Büyük İskenderiye Kütüphanesi'nin savaş esnasında yanmasına sebep oldu. O kütüphane yandıktan 4 yıl sonra bir başka Roma İmparatoru olan Marcus Antonius, Kleopatra'nın yönettiği Mısır'a tam 200 bin rulo hediye etti. Kütüphanenin tekrar hayata geçirilmesi için. Bilgi almak. Bilgi almak, yeni şeyler öğrenmek. Çünkü bu kitapların içerisinde bilgiler mevcut. Kütüphane benzeri kütüphaneler kurmaya başladılar. Ve bunların tarihimizde de hala devam eden, yaşayan en yakın örneği 18. yüzyılın sonlarına doğru kütüphanenin geçmişini öğrendik değil mi? Peki kütüphane dilimizde, yani kütüphane dediğimiz şey aslında iki kelimeden oluşuyor değil mi? Yani kütüphane olarak. Şimdi bakın, günümüzde artık teknoloji o kadar ilerlemiş bir noktada ki telefonla, tabletle, bilgisayarla istediğimiz her bilgiye ulaşabiliyoruz. Doğru. Fakat o bilgileri manyetik bir ekrandan, elektronik bir aletten okumak, şu kitabın sayfalarını, ruhunu, yapraklarını hissederek okumak kadar keyif veremez. Mutlaka aklınızda isimler, ülkeler, belli başlı terimler kalmıştır değil mi? Asurbanipal gibi, milat kavramı gibi, Jules Caesar gibi, Marcus Antonius gibi, Roma İmparatorluğu gibi. Sadece yırtmadan değil.
Aynen öyle. Aldığımız gibi. Yani duymadım, özür dilerim. Aldığımız gibi şu demek. Ne kadar sağlamsa o kadar sağlam teslim etmek demek. O yüzden başkalarının da okuyabileceği şekilde tertemiz teslim etmeliyiz.
Şöyle düşünelim, bizden büyükler de okuyor.
Tabii.
Cam koyuyorlar, biz okuyoruz.
Aynen öyle. Bravo. Evet, sende sıra. Nereden aldıysanız anlık okurken aynı rafa, aynı iki kitap arasına koymanız gerekiyor. Ya da baştan veya sondan aldıysanız aynı yere bırakmanız gerekiyor. Kütüphanenin tarihi hakkında aklınızda bir şeyler kaldı mı?
Benim kaldı.
Bravo.
Büyükşehir Belediyesi'nin Yenice'deki Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi'ndeki öğrenciler Büyükşehir'in gezici kütüphanesi Kitobüs'te buluştu.
Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Burada öğrencilerimize kütüphane sevgisini aşılamak, onlara kitap okumanın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu göstermek istiyoruz. Bu amaçla da bugünkü etkinliğimizi gerçekleştirdik. Bu fikri ilk önce çocuklarımızla paylaştığımızda çok heyecanlandılar ve burası biraz arka planda kaldığı için bu noktada gezici kütüphanemizi çocuklarımız büyük bir heyecanla karşıladılar. Umuyorum ki bundan sonraki hayatlarında burada edindikleri bilgiler onlara ışık tutacaktır.
Buradaki çocukların kütüphaneyi tanımaları, kütüphaneyi sevmeleri ve kütüphane ahlakını, etiğini öğrenmeleri için bir tanıtım yapmak üzere buradayız. Şu an çocuklara kütüphanenin tarihçesini anlattık öncelikle. Dünya üzerinde kütüphanenin geçirdiği o serüveni, kütüphane tarihinde hangi noktaların önemli olduğunu, kimlerin bu yolda mühim dokunuşlar yaptığını, bunları anlattık çocuklara. Çocuklar çok memnun kaldılar. Ve Yenice gibi Mersin'in birçok merkezden uzak yerleşim yerlerindeki çocukların kitaplara, kitap okumaya ve kütüphaneye ne kadar ilgili, alakalı ve muhtaç olduğunu gördük.
Elimden geldiğince okumaya çalışıyorum ve kitapla ilgim iyi. Bugün burada Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne gelen seyyar kütüphanenin içine girdik. Burada hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm ve çok güzeldi. Şu an bir otobüsün içindeyim ve her tarafında kitaplar var, koltuklar var. Burada kütüphanenin nasıl bir yer olduğunu, kütüphanenin tanımını yaptılar. Bize kitaplarla ilgili şeyler anlattılar.
Burada kitapları görüyoruz. Bize kitaplarla ilgili bir şeyler söylüyorlar. Bilmediğimiz şeyleri kitaplardan bildiğimizi söylüyorlar. Burası gezici kütüphane. Kitap okuma imkanı olmayanlara okutuyorlar. Köylere gidiliyor. Yani burası bana göre çok güzel.
Kitapları çok seviyorum, çok eğlenceli. Yenice'ye kitaplarla ilgili otobüs geldi. Her yerde kitaplar var, çok güzel. Çok beğendim ben. Kitap okuyorum, seviyorum. Bu arada kitap hediye ediyorlar, çok beğendim.
Kitapları çok seviyorum ben, çok okuyorum. Belediye kurs dershanesine gidiyorum. Çok güzel dersler anlatıyor. Ben dershaneyi çok seviyorum.